Bil Kazan programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle isminizi soy isminizi öğrenebilir miyim?
Ben Okan Solar.
Okan Bey, yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederiz öncelikle. Hoş geldiniz tekrardan.
Tabii. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugünkü Türkiye üzerinde genel kültür soruları olacak konumuz.
Az önceki şey değil mi lan çevirdiğimiz?
Tabii.
5 soru sonucunda 2000 dolar ödülünüz olacak. Hepsini doğru cevaplarsanız.
Tamam.
Gelsen.
Okan Bey, ilk sorum geliyor.
Dur gelme.
Evet.
Bu Yusuf o. Bizim Yusuf.
Çanakkale Zaferi'nin dahil olduğu savaş hangisidir?
Cevaplıyorum. Birinci Dünya Savaşı.
İlk sorumuz doğru. Hızlıca ikinci soruma geçiyorum.
Tabii.
Türkiye'nin sahip olduğu uluslararası telefon kodu nedir?
Shotfire. Adam 1.
Aslında çok...
90 mıydı?
Evet, doğru. Size peki İslam dini hakkında bir şeyler biliyor musunuz? Ona göre de sorabilirim.
Yani çok sayılmaz ama bir ufak tefek kulağıma çalınmışlığı var.
Anladım. Tamam. En son sorularımızı onlara saklayalım. Üçüncü sorumla geliyorum.
Tabii.
Bu bir Türk. İlk defa dünya haritasını kim çizmiştir?
Bunu biliyordum ya. Bunu okulda öğretmişlerdi ama. Piri Reis mi?
Evet, doğru.
Tamam. Evet.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in doğum yılı kaçtır?
Doğum yılı.
Evet.
Bir dakika. Bir ilahi vardı. 571.
<laughs> Evet, doğru.
571.
Hızlıca beşinci soruma geçiyorum.
Evet.
Türkiye'nin en büyük gölü neresidir?
Ah! Düşünmem lazım. Van Gölü mü?
Evet, doğru. Okan Bey, tüm soruları doğru cevaplayarak bizden tam tamına 2000 dolar kazandınız.
Kazandım. Çok mutluyum şu an.
Ödülünüzü yayın sırasında size teslim ediyorum.
Tabii.
Sizinle yarışmak güzeldi Okan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Bir mesaj bırakabilir miyim?
Tabii.
Son kez. PD, sizin için geleceğim. Sizi çok seviyorum. Bitti mi kayıt?
Çok teşekkür ederiz yarışmamıza katıldığınız için Okan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Beyefendi burada mısınız? Duyabiliyor musunuz beni?
Buyurun. Evet.
Yarışmamıza katılmak ister misiniz acaba?
Nasıl bir şey? Güzel bir şey mi? Eğlenceli bir şeyse katılayım.
Tabii tabii.
Nasıl bir şey?
Tabii tabii buyurun. Genel kültür sorusu soruyoruz.
Hı,
Eğer bilirseniz 2000 dolar para ödülü veriyoruz.
tabii tabii. Nasıl bir şey?
5 tane soru soruyoruz. Genel kültür sorusu.
Tabii. Dinliyorum. Evet.
Eğer bu soruların 5 tane de doğru cevap verirseniz bizden 2000 dolar para kazanıyorsunuz.
2000 2 milyon dolar.
2000 dolar beyefendi.
Ha, anladım. Tamam.
Tabii buyurun isterseniz gelin. En azından kendinizi deneyin.
Tabii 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 tabii.
Buyurun sizi bekliyoruz.
Merhabalar, yarışmamıza hoş geldiniz. Bil Kazan'da siz de kazanabilirsiniz.
Zaten yarışma mı var?
Beyefendi öncelikle isminizi soy isminizi öğrenebilir miyim?
Ray J. Kendrick.
Gel Bey, hoş geldiniz.
Memnun oldum. Evet.
Bugünkü konumuz genel kültür. Bir önceki yarışmacımıza Türkiye üzerinden sorduk.
Evet.
Bugün size dünya ve Türkiye üzerinden soracağız.
Evet.
İlk sorumla geliyorum.
Tabii. Bekliyorum.
Toros Dağları Türkiye'nin hangi bölgesindedir?
Hangi bölgesindedir? Akdeniz kıyıları.
Doğru. Hızlıca ikinci soruma geçiyorum.
Tabii ki.
Türkiye'de bulunan iki akarsunun adı nedir?
Birisi büyük akarsu, diğeri küçük akarsu.
Barış Akarsu.
Maalesef sizinle yarışmak güzeldi.
Eyvallah eyvallah.
Beyefendi biz yapıyor muyuz ya?
Cevabımız Dicle ve Fırat olacaktı.
Eyvallah eyvallah. Genel kültür birazcık az ama biliyoruz yani biz de bir şey.
Boş kaset değilsiniz yani, doğru mu anladım?
Aynen aynen. Soru yanlıştı yoksa biliyorsunuz ya.
Tamam.
Arman izle şimdi.
Ya, merhabalar, Bil Kazan programına hoş
İyi günler.
Ne oluyor burada?
geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Hoş bulduk. Bir de azıcık mikrofonun sesini arttırabilir misin? Elinizdeki mikrofonu.
Yarışma mı var?
Tabii.
Ha.
İsminizi soy isminizi öğrenebilir miyim?
Enzo Vamosas.
Tekrar alabilir miyim?
Enzo Vamosas.
Enzo Bey hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk efendim.
Bugün Bil Kazan programında yarışıyorsunuz. Size toplamda 5 soru soracağım ve bu 5 soruyu bildiğiniz takdirde 2000 dolar ödül kazanacaksınız. Eğer ki bilemediğiniz takdirde size 400 dolar bizden yarışmaya katıldığınız için bir ödül verilecektir.
Sağ olun.
Enzo Bey, ilk sorumla başlıyorum.
Evet, buyurun.
Genel kültür olacak.
Hı hı.
Bakü şehri hangi devletin bir ilidir?
Azerbaycan.
İlk sorumuz doğru. Hızlıca ikinci sorumuza geçeceğim.
Tamam.
Fransa ile İngiltere'yi birbirine bağlayan tünelin adı nedir?
Hı.
Onu bilmiyorum ya.
Anladım. Size bir şans daha tanıyoruz. Devam edeceğim boyunca.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Sonuçta mesai sırasında programımıza katıldınız.
Beyefendi,
Estağfurullah.
Efendim?
bu araç sizin mi?
İlk defa dünya haritasını kim çizmiştir?
Şu siyah olan.
Evet.
Piri Reis olması lazım.
Gideceğim.
Park edelim de bırakmayalım aracı tamam.
Evet, bu da doğru.
Biraz
Aracınız var biliyorsunuz.
doğru.
Tamam, çünkü yer çekiciler çekiyordu, haberiniz olsun.
Müslümanların dünyadaki nüfusu ne kadardır?
Söylemek isterim.
Ortalama.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Türkiye 80 milyon desek 1,5 milyar ve 1 milyar arası.
Evet, doğru kabul ediyoruz. Cevabımız 1,5 milyar olacaktı.
Hı hı.
Ya bilebileceğiniz şeyler sormaya çalışacağım. O yüzden biraz şey yapıyorum.
Memur bey, siz de yarışacak mısınız?
Sağ olun.
Evet, ben de yarışacağım.
Bol şanslar.
Ülkemizde,
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
ülkemiz demeyeyim. Ya ben Türk olduğum için ülkemizde dedim,
Böyle elimi havaya kaldıracağım sizin için.
Çok sağ ol.
yanlış anlamayın beni.
Yok yok, estağfurullah.
Türkiye'deki geçen yıl olan asgari ücretin miktarı ne kadar?
İsminiz nedir acaba?
İsmim Arman.
Tezahürat da yapabilirim istiyorsanız.
12 milyar olması lazım.
Efendim?
Tezahürat yapabilirim istiyorsanız.
12 veyahut 13 milyar arası bir şey.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Yani <laughs> arkadaşım var orada benim polis, ondan dolayı söylüyorum yani bunu.
Tekrar alabilir miyim?
12-13 milyar arası diye hatırlıyorum.
Yaklaştınız. 11.250 lira olacaktı cevabımız.
Ha, tamam.
Şu an olmadı.
Hı
Ümidinizi kaybetmeyin. Yarınki programımıza tekrardan gelebilirsiniz.
hı. Hı.
Bizimle yarıştığınız için ve üçe gelebildiğiniz için size 400 doları yayın sırasında takdim ediyorum.
Böyle yapabiliyor muyuz acaba? Benden sonraki katılacak bir yarışmacıya bunu katlayıp onu verseniz olmaz mı? Ben zaten hani polis olduğum için ben sırf hani size şey yapmak için, katılmak için, kendim denemek için geldim.
Maalesef yayında bir kere şu olduğu için bunu yapamıyoruz.
Tamam. O zaman çok teşekkür ediyorum böyle bir program beni aldığınız için. İyi çekimler olsun.
Rica ederiz, ne demek. Memur Bey, hoş geldiniz. Bil Kazan programında bugün sizinle yarışıyoruz.
10.04.
Hoş bulduk. Merhabalar. Ben Arman Vamosas.
İyi
Arman Bey, hoş geldiniz
Kim kim?
çekimler dileyim. Şu an bir mevzu
tekrardan.
Hoş bulduk.
da.
Bugün genel kültür soruları üzerinde sorular soracağız size. 5 soru soracağız. 5 soruyu doğru cevaplarsanız 2000 dolar vereceğiz. Fakat eğer ki yanlışınız olursa size 400 dolar yayına katıldığınız için, programa katıldığınız için bir ödül vereceğiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Dilerseniz programımıza başlayalım sizinle birlikte tekrardan.
Tamamdır. Ben hazırım.
Arman Bey, Cumhurbaşkanları kaç yılda bir seçilir?
4 veya 35 yıl olması lazım. Ülkeden ülkeye göre değişiyor tabii ki.
Evet, ortalama 5 sene, bu yüzden doğru kabul ediyoruz.
Tamamdır.
Elendi
Türkiye'de 20 senedir değişmedi hocam.
Elendi mi, elendi mi komiserim?
Yok yok, devam ediyorum.
Arman Bey, ikinci soruma geçiyorum hızlıca.
Helal olsun size. Helal olsun. Helal olsun.
Tabii.
Çok kolay bir soru. Bilir misiniz, bilmez misiniz bilmiyorum ama ben yine de sorayım. İlk Türkçe sözlük hangisidir?
Divan Lügat Türk olması lazım. Yanlış mıyım?
Tamam.
Evet, doğrudur.
Bravo, bravo, bravo. Böyle böyle polisler.
Arman Bey, üçüncü sorumuza devam ediyoruz.
Tabii ki.
Türkiye'nin İstiklal Marşı'nın yazarı kimdir?
Mehmet Akif Ersoy.
Çok güzel.
Bravo. Bravo. Bravo komiserim.
Dördüncü soruma geçiyorum sizinle birlikte çünkü bekleyen arkadaşlar var, hızlı olmamız lazım.
Tabii ki, tabii ki sıkıntı yok.
Bravo, bravo.
Komiserim sizin arkadaş iyi gidiyor.
Peki İstiklal Marşı'mızın
Gider.
İki de elenir dedin ama maşallahı var.
bestecisi kimdir?
Var var onun maşallah var ya. Mal işte amına koyayım bak buyur.
Kıvırcık Ali diyeceğim olmayacak şimdi komik olacak ama.
Lan bu ne?
<laughs>
Kartal kuzu mu?
İstiklal Marşımızın bestecisi.
Lan bu bisiklete de oldum olası
Oo Raven ne haber ya?
Maalesef
çözemedim, pardon.
İyi moruk, senden ne haber?
ki bilemedim ya.
Yine olsun. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Cevabımız Osman Zeki Üngör olacaktı.
Takılıyoruz.
Burada ne oluyor şu an? Ne?
Aa evet doğru.
Program ne?
Evet.
Bilmem.
Sağlık olsun.
Ben yine beşinci sorumuzu da size sorayım.
Arkadaşlar belgesel çekiyorlar.
Tabii.
Beşinci soru bugün öyle ayrı.
Senin uykun gelmedi mi yine?
Hep Türk tarihinden mi olacak yoksa global bir soru olacak mı?
Kime diyorsun, bana mı diyorsun?
Yani global bir soru olacak mı?
Yok yok. Şey diyorum ya.
İnanın şu an çok zor.
Yok ya, uyku niye gelsin?
Şimdi global bir soru sorsak çoğu 400 dolarla ayrılmak
Neydi?
Müslim.
zorunda kalacak.
Gel gel.
Hmm,
Raven gel.
Los Santos halkı Türkiye tarihini çok iyi biliyor.
Raven gel. Raven.
evet.
O yüzden
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Mülteci çok olduğu için.
Buraya gel.
He?
<laughs>
Ekonomik sıkıntılardan dolayı geliyor arkadaşlar evet.
Afganistan'a benziyor burası yani Türklerin içindeki aslanlara benziyor.
beşinci sorumuzu da soralım.
Bir dakika.
Telefonu kim icat etmiştir?
Graham Bell.
Doğru, kabul ediyorum.
Tamamdır.
Benim
Arman Bey, bizimle yarıştığınız için teşekkür ederiz. Bu seferlik olmadı ama yarınki programımızda tekrardan sizleri görmeyi çok isterim.
Çok sağ olun efendim.
Bravo.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
İyi günler diliyorum hepinize.
Komiserim harikasın.
Sağlıkla kalın.